Bir şey isteyeceğim. Bir şey isteyebilir miyim?
Kimden?
<laughs> Refik abiden.
Hamdi'den? Evet.
Ee, Beyaz Bey'in taklidi yapabilir mi?
Evet. Bak. Bak güzel bak. Vay bak. Tamam benim. Tamam.
Evet, bekliyoruz.
Eyvallah eyvallah. Bakın. Ya biraz sonra zaten yapacaksın.
Yapacağız. Evet.
Biraz sonra yapacaksın. Tamam, taklitimi yapacak. Zaten e, Hamdi kendi programında da benim taklitimi yaptı değil mi? Hangi bölümde hatırlamıyorum ama.
Eski sen sorumlu talk showcu bilinciyle araştırdın ve buldun.
Evet.
Ve onu gerçekten birazdan şey yapacaksın. Ben de gözleri yaşararak izleyeceğim.
Ama çok güzeldi. Sahiden çok güzeldi. Yıllardır bu kadar güzel taklit edilmemiştim.
Evet.
Vallahi ilk defa zaten yapıldı.
Gerçekten. Ama geçenlerde yıllardır bu kadar güzel ağlatılmamıştın. En son kavgamızda ağlamıştım bir. Ağlatmak için de her şeyi yaptılar ha. Ben böyle bir şey görmedim ha.
Sen seyrettin mi programı?
Seyretmez olur muyum? Ne bileyim ben.
Ya yok ya yok, o program o kadar değildi ya.
Yalancı kedi.
Yani ağlatmak için bilmiyorum ama e, biraz bir şeyler.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi Sami? Benim de gözlerim doldu. Gerçekten çok enteresandır ya. Vallahi çok samimi söylüyorum bunu.
Ama yani ben bir şey söyleyeyim. O programı izleyen birçok insan beni aradı ve e, birçok insanın da yani gözlerinin dolduğunu söylediler ama
Ben hemen taksiye bindim, ağlıyordu taksici biliyor musun? Nereye abi gidiyorum beyaz dedim.
vallahi.
Y T T otobüsü ağlıyordu, herkes ağlıyor.
Ama vallahi onu öyle bir...
Kapıcı çaldı, abi yarın ekmek istiyor musun dedi, su istiyor musun dedi. Evet pardon. E, e, e sen de vurma suratımıza şunları.
Ya Hamdi var ya.
Biz vuruyoruz, sen vurma yani ya.
Ama bir leğen getirir misiniz arkadaşlar? Vallahi lütfen.
Elmaların yongası aslanım aslan. Hey aman hey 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 hey. İyi akşamlar. Bu akşam, bu akşam reytingimiz bereketli, seyircilerimiz de bir hayli fazla. Herhalde yağmurların yağmasıyla ilgili olsa gerek. Biliyorsunuz yağmurlar yağıyor. Talk showcuların üretiminde de büyük bir artış var. Bu artışın sonunda Reha Muhtar'la Ulu Hakan'ı da yurt dışına ihraç edeceğiz gibi görünüyor.
Sen hepsine beş şekersin beyaz.
Yok hayır olmaz çünkü benim defom var. R'leri söyleyemeyen talk showcuyu kim ne yapsın?
E, bence sen R'leri çok güzel söylüyorsun da R'lerde biraz takılıyorsun gibime geliyor.
Yürü yavrum yürü, yeni köylüm yürü. Yürü yavrum yürü, yeni köylüm yürü. Yürü de yavrum yürü, yeni köylüm yürü. Amanın da yürü yürü, yeni köylüm yürü. Hepsine iyi akşamlar diliyorum. Yürü yavrum yürü, Çok çalışmıştım, çok çalışmıştım.
Evet. Vallahi.
E, dönemin eleştirmenleri bununla ilgili iki cilt kitap yazdılar bu tiplemeyle ilgili. Olağanüstüydü, çok mücadele ettim.
Ya ciddi çalıştın mı yoksa böyle ee, ya nereye izliyorsun abi? Oturup bütün gün televizyon mu seyrediyorsun?
Ya birden senin bungalovun mu böyle? Birden böyle bir şey yapıyorsun ya. İşte oradan birden yakalıyorum bir şey oluyor gibi geliyor bana. Ama eski imajın farkındaysan saçlar ucun.
Evet, eski imajın doğru.
Şakallay vay biliyorsun o dönemler.
Ya sen ne hareketli bir adam, ne zaman ne yapacağım ben böyle şaşırıp kalıyorum.
Ya. Hiç ben dikkat et. Ha, pardon bir saniye. Ondan sonra Beyazcığım bak ben ne diyordum sana konuşurken.
Söyle abi.
E, böyle geçsin de daha iyi. Hijyenik takılalım biraz.
<laughs> Evet. Yok maşallah burayı deler yani, ben biliyorum.
<laughs> Evet. Yok <laughs> yok yok yok. Ama iyiydi, keyifli bir tipleme olmuştu Beyaz.
Evet çok güzeldi. Valla teşekkür ederim.
Evet, evet.
Neler var abi bende? Ne, ne gibi özellikler var bende?
Ya senin özelliğini tüm Türkiye biliyor mu? <laughs> Biliyor derler.
Tamam. Mesela bir R'leri söyleyemiyorum. Başka ne var?
Ya şunları çok yap ya, yapıyordun.
Şu duruşu yapıyordum evet.
Tabii ben şunu, şunu yapamıyorum. Şöyle bir şeyim var senin. Şöyle, şöyle geliyorsun.
<laughs> Yapma! Yapma.
Birazdan şöyle. <laughs> Pardon. Hay Allah, arkamızı döndük yine.
Dur yapma da.
<laughs>
Gazmanım nerede? Peki abi şunu sor, sorayım o zaman sana. Bu da önemli çünkü.
Sor.
Rating Hamdi nereden çıktı? Gazman nereden çıktı? Yani neden Gazmen değil de Gazman? Su geldi.
Çok teşekkür ederim. Su gibi aziz ol kameraman.
O bardak ona... Neyse.
Korumalı geliyor baksana. Bir tane daha çıkarmış. Evet. Ya şimdi
İki bardak getir demiştik ya, iç içe koymuşlar. Bak.
iki öyle oluyor işte yani.
Evet.
İşte ne yap anca.
Söyle abi.
Ya şimdi bir dönem e, bir spor komedi programıyla başladık. Öz Offside diye işte bu Alpay'ın peşinde koşan bir muhabir tiplemem vardı. Rating uğruna her türlü cambazlar.
Ya evet.
Rating, rating diyordu böyle sürekli olarak koşuyordu, ediyordu. Yani halk bu kelimeyi çok sevdi. Beni yolda görenler hala onu söyler işte. O rating, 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 rating. İşte bu slogan benim ismimle birleşti. Böyle bir garip şey oldu. Aslında e, inat etti gazetelerin çoğu. Hep şey yazıyorlardı. Belki ben Türkçe'ye ihanet ettim bu anlamda. Rating Hamdi diye.
Ha.
Yazılışı o ama sonunda ben hep ısrarla rating diye diye artık başlık oldu biliyorsun son dönemde.
Peki sen reytinge ne kadar önem veriyorsun? Programın reytingine.
Ya rating tabii ki önemlidir. Yani televizyoncuysanız, televizyonculukla uğraşıyorsanız reytingin tabii ki bir önemi vardır. Ama tabii ki bir şeyleri daha kaliteli yapmaya çalışmak her şeyden daha önemli. Kaliteyle reytingin birleştiği ve bütünleştiği günleri şey yaptım.
Kaliteyle rengin bir düştüğü yerde evet gerçekten de.
Evet, evet Beyaz. <laughs> Ha.
Abi. Efendim önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.